Seçenek vardı. Ya herkese bilinen bir konuyu ele alacaktım, komedi ve dram unsurlarıyla süsleyecektim ve ilgisini çekecektim insanlara. Ya da çok fazla bilinmeyen ve ön yargıyla yaklaşılan bir konuyu ele alacaktım ve bilinmezlik dünyasına açılan kapıları ardına kadar açacaktım. Ben bu tercihimi ikinci seçenekten yana kullandım. Bilinmezlik dünyasına bir kapı açmak istedim. Bu dünyanın adı da Büyük Anime Dünyası olacak. Peki, anime nedir? Bu kavramı değinmeden önce bir kavramı daha tanımlamamız gerekiyor. O da çokça karşılaştırılan ve karıştırılan çizgi filmler. Çizgi filmler bildiğiniz üzere iki boyutlu ve genelde çocuklar için tasarlanıyor. Çok bilinen örneği Walt Disney, Looney Tunes, Scooby-Doo, Bugs Bunny bunların başlıcaları. Ve aynı zamanda çocuklar için okuldan geldiklerinde ve okula gitmeden önce sabah ve öğle zamanlarında bolca tekrarlanıyor. Tabi şimdilerde çok fazla tekrarlanma imkanı bulunmuyor. Ancak bunun için ayarlanmış dizi kanallarında mevcut. Peki ya anime? Biraz daha farklı bir konu. Tamamen Japon sanat eserleri. Kendine özgü çizimleri var. Birazdan bunların da açıklamasını yapacağız. Mangaların aktarımı diyoruz. Manga, Japon çizgi roman sanatı. Yani hem sinemaya hem de televizyon aktarımı yapılıyor ve öncüsü Osamu Tezuka. Görselde bakıyorsunuz çizgi filmlere karşı animeler. Görselleri iyice bir incelememiz gerekiyor. Acaba ne gibi farklılıklar var? Hemen onu sizler için açıklayacağım. Animelerin özellikle iki temel seçeneği var. Birincisi, anime karakterleri genelde büyük gözlere sahiptir. Peki neden büyük gözler? Şarkıda demiş ya, gözler kalbin aynasıdır. Aynı şekilde gözler tüm duyguları insanlara aktarmak için önemli bir şey değil midir? Şaşkın olurken, gülümsediğimizde veya üzüldüğümüzde tamamen gözlerimize yansır. O yüzden bu duyguları yaşatmak için büyük gözler. Bir de aynı zamanda uzun bacaklara sahip oluyorlar. Uzun boylu olmak sanırım herkesin istediği bir şey. Ve animelerde bunu görmezden gelemiyor ve genelde karakterleri istenilen biçime sokmaya çalışıyor.
Pek çok türleri var. Animelerden bahsetmiştik. Aksiyon, tarihi, drama, ecchi dediğimiz artı 16'ya giren veya hentai artı 18'e kadar giden çeşitli animeler var. Çok karmaşık bir yapıda. Farklı görsellerle bunu da zenginleştirmeye çalıştığımızda tarihi, aksiyon dolu, hentai veya ecchi. Tabii bunlar bilindik bir özellikleri. Tabii animeler akşam zamanları da yayınlanıyor. Prime time dedikleri genelde insanların işten çıkıp da televizyon seyrettikleri zamanlar. Toonami adı verilen bir kuruluş bir araştırma yapıyor ve 18-49 yaş arası anime seyircileri bir yüzdesel oranını hesaplıyor. Buna göre anime seyredenlerin %53'ü yine 18-49 yaş arasında. Bleach %53 oranında, Naruto'ya gelince %43 ve genelde %30-%40 bandında seyrediyor. Animeler o kadar çok etkiliyor ki her yıl fuarlarda meydana geliyor. Çeşitli yerlerde görüyorsunuz, Kyoto'da, Orlando'da ve Türkiye'de de birçok yerleşim yerinde fuarlara denk gelmek mümkün. Aynı zamanda anime ve manga üzerine üniversite kulüpleri de açılıyor. Tabii üniversite kulüpleri demişken bu beni biraz da geçmişe gönderiyor. Marmara Üniversitesi'ndeyken bir anime manga kulübü kurmak için epey uğraşmıştım. Forum üzerinden gerçekleştirdiğimizde 15 kişiye ulaşmak için yoğun çaba göstermiştik. Sonunda açtık ve film gösterimleri ve daha sonrasında Japoncayı tanıtım etkinlikleriyle pek çok kişiye hitap eder olmuştuk. Gerçekten bizim için bir başarı öyküsüydü diyebilirim. Burada afişlerimizi göstermek istiyorum. Tabii üyeliklere ulaşmak için epey çaba sarf etmiştik. Tabii animelerden bahsedince cosplay asla geri planda bırakılamaz. Cosplay, İngilizce'de ayırdığımızda belki çağrıştırabilir. Costume play. Yani kostümlü oyun. Peki kostümlü oyun nedir? Bazı örnekler. Kagebunshin no Jutsu ya da bir simyacının gösterisi. Tabii bunun için sadece bu hareketleri yapmak gerekmiyor. O kostümleri de giymek ve o yetenekleri de sergilemek gerekiyor. Bazı cosplay örnekleri. Tabii sadece kostümler ileri gelmiyor ve onların da yeteneklerini sergileme fırsatı buluyoruz. Burada farklı cosplay örnekleri. Ben de Geek Festival Avrasya'ya katıldığımda Cosplay yapan arkadaşlarla bir fotoğraf çektiğim için. Gerçi benimkisi çok cosplay'e denk gelmiyor. Peki, animeler o kadar etkileyici dedik. Bana hiç etkisi olmadı mı? Kesinlikle oldu. Şu anki öğretmenlik mesleğini seçmem nedeni Onizuka Eikichi, bir anime karakteri. Aynı zamanda bana pes etmemeyi öğreten de yine bir karakter, Naruto Uzumaki. Onun bir sözü vardır: beni vazgeçirmekten sen vazgeç. Kesinlikle ben bunu bir destur olarak aldım kendime. Tabii benimle özdeşleşen bazı karakterler de var. Sanırım bu karakter benim için tam uygun. Ama tamamen nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu söylemem mümkün değil şu an için. Tabii animeler kesinlikle Batı dünyasının da hayranlıkla izlediği olgular. Bazı örnekleri gösteriyorum. Anime ve animatörlere yönelik övgülerden söz ediliyor. Animelerden yine bilgiler. Otaku animeleri çok fazla abartmamamız gerekiyor. Çünkü takıntılarda meydan verebiliyor. Animeler dediğimiz gibi büyük bir dünya ve bu dünyaya hoş geldiniz.